Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Oğuz. Bugün sizlere Tamron yirmi sekiz yetmiş beş iki sekiz lensin incelemesini yapacağım. Niye bu lensin incelemesini yapıyorum? Ben bu lensi daha yeni aldım ve internette çok incelemesini bulamadım. Türkçe bir iki kaynak var ama yani her zaman birkaç eksik oluyor. Benim yaptığım videonun da muhtemelen eksikleri olacak. O yüzden şimdilik ben kendi tecrübelerime göre bir inceleme yapmak istedim. Lensimiz Tamron'un yirmi sekiz yetmiş beş iki sekiz lensi. Açısı yirmi sekiz ile yetmiş beş milimetre arasında değişebiliyor. Sabit iki sekiz diyaframa sahip. Şey yani maksimum açıklığı iki sekize kadar çıkabiliyor. Minimumda yirmi iki olması lazım. Minimumu genelde kontrol etmem zaten çok kullanmadığım için. Bu lensi kullanıyorum. Bu lensi niye tercih ettim? Normalde Fujifilm kullanıyordum, biliyorsunuzdur daha önceki videolardan. Sony kullanmaya başladım. Sony'de de bu lensin alternatifi olarak Tamron'un yirmi sekiz yetmiş beşini tercih ettim. Lensi hemen göstereyim. Lens şöyle biraz size biraz garip gelebilir, renkli ve falan. Ben bu lensi kapladım. Kutu açılışını göreceksiniz. Orada siyah normal haliyle duruyor. Ama ben lensi kapladım. Kaplama sebebim de tamamen işte çizilmesin vesaire. Bir de artık siyah ekipmanlar kullanmaktan biraz sıkıldım. O yüzden böyle renkli bir şey olsun istedim. Bu lens kaplama Türkiye'de yeni yeni olan bir şey. Çok fazla yok ama internette araştırırsanız bulacaksınız. Yurt dışında çok var. Özellikle Sony kullanıcıları, Sony makineler çok çizildiği için böyle bir yol bulmuşlar diyeyim. Sony için de, yani makine için de kaplama yaptım. Yine A yedi üç kullanıyorum şu anda. Lense devam edelim. Lensimiz yirmi sekiz yetmiş beş, çok oldukça orta bir açı. Bunun amacı işte birçok alana hitap edebilmesi. Yani aynı zamanda işte geniş açısı var, dar açısı var, portre çekersiniz, yemek çekersiniz, ürün çekersiniz, ne bileyim işte video çekersiniz, çok rahat, A F'si vesaire gayet iyi. Böyle avantajları olduğu için bu lens tercih ediliyor. Ee, benim de ilk öncelik amacım işlerimi de yürütebilmem adına bu oldu. Bundan sonra farklı lenslerde almayı düşünüyorum. Şu an mesela seksen beş bir sekiz var makinenin üstünde. Videoyu onunla çekiyorum. Lensin özelliklerinden bahsedeyim. Lensimiz iki sekiz diyaframa düşebiliyor. Bu da neye sağlıyor? İşte düşük ışıkta hem zoom'um olsun hem düşük diyaframım olsun dediğinizde işinize yarıyor. Alan derinliği yaratmak istediğinizde, biraz daha böyle arkası bulanık görüntüler elde etmek istediğinizde işinize yarıyor. Takkez lens diye geçiyor zaten, günlük bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir lens. Lensin optikleri oldukça kaliteli, asferik elemanlar var. İşte yanlış hatırlamıyorsam on beş eleman vardı on iki grupta. Oldukça dolu dolu bir cam var içinde. Lensin iki versiyonu var. Bu birinci versiyonu. Ben birinci versiyonu tercih ettim. İkinci versiyonu daha yeni, yaklaşık bir yıllık bir lens yanlış bilmiyorsam. Aralarındaki farkları internetten incelediğim kadarıyla değecek bir fark göremedim. Yani A F'si hızlanmış diyorlar, yok optikleri daha iyiymiş diyorlar falan ama yapılan testlerde genelde hemen hemen aynı çıkıyor. O sebeple bunu tercih ettim. A F'si oldukça hızlı ve güzel. Özellikle video çekenler için çok yumuşak bir geçişi var. Normalde step motor kullanıyor. Step motor kullanan lensler lineerlere göre biraz daha böyle adım adım geçer. Ama oldukça yumuşak bir geçiş yapıyor. Ee, o konuda memnun kaldım. Zaten Tamron teknik özelliklerinde bilmem ne step motor diye belirtmiş ama o çok detay bir özellik. O yüzden ona girmedim hiç. Genel olarak step motoru kullanıyor ama oldukça yumuşak bir geçişi var ve aşırı hızlı değil. Aşırı hızlı olması fotoğrafçılar için belki tercih edilen bir şeydir ama Video çekenler için çok tercih edilen bir şey değil. Çünkü çok hızlı geçişte çok güzel bir etki yaratmıyor. Yavaş yavaş geçmesi benim için daha iyi. Lensin özelliklerinde bir de boyutuna değinelim. Boyutu yaklaşık on iki santim uzunluğunda. beş yüz elli gram oldukça hafif bir lens. Yani beş yüz elli gram bu lens sınıfında oldukça hafif kaçıyor diğer markalara göre. Bunun güzel yanları var. Taşınabilir olması. Yani ben bunu çok rahat bir şekilde yanıma alabiliyorum hafifliğinden dolayı. O konuda hiç yanıma almasam mı ya ağır olur falan demiyorum. Boyutu da ufak. Zaten çapı vesaire de ince diğer lenslere göre. Hafif olmasının bir dezavantajı da şöyle, bayonete doğru geldikçe Bayonete doğru geldikçe metal ama uç kısma doğru geldikçe biraz daha plastikleşiyor. Avantaj mı dezavantaj mı o tamamen tartışılır. Plastik olması hafiflik açısından güzel bir şey. Yani taşınabilirlik açısından güzel. Ama kimse der ki ben full metal lens kullanmak istiyorum. O tabii ki de ayrı bir şey. Zaten bütün markalarda her zaman şey denir. Atıyorum Sony mi aldın makineyi? Sony lens alacaksın. Canon aldıysan Canon alacaksın. Eğer öyle bir alternatifiniz yoksa bu lenslere yöneliyorsunuz. Şimdi ben bu lensin yerine kalkıp yirmi dört yetmiş G Master'ı alamadığım için zaten bu lensi aldım. Öyle bir imkanım olsaydı tamamen işte metal olsun, daha optik kaliteli olsun, yani daha üst seviye bir lens alayım deseydim evet yirmi dört yetmişi tercih ederdim ama bu zaten onlara alternatif üretilen lensler. Sigma, Tamron, Samyang birkaç marka daha var bu şekilde. Ee, ben o sebeple bunu tercih ettim. Fiyat performanstan dolayı. Plastik konusunda eleştireceğim tek yer şu parasoley. Oldukça kötü bir plastikten yapılmış. Ben e, ne zaman kırılacak diye bekliyorum bu plastik. Çünkü çok dandik bir plastik yani. Elimde aldığımda bile bir esniyor böyle hafiften. Bu çok hoşuma gitmedi ama genel olarak lensin üstündeki plastik yapısı gayet güzel. Parasoleydeki gibi değil. Dışa doğru uzayan bir lens, external zoom dediğimiz, zaten ufak tutulması için genelde böyle yapılıyor. Bu eğer içeriden zoom olsaydı zaten bu boyutlarda olmayacaktı doğal olarak. Bunun haricinde lensle ilgili örnekleri koyacağım zaten videonun içinde. Bol bol göreceksiniz. Oldukça güzel, ben çok keyif aldım. Yaklaşık iki ya da üç haftadır kullanıyorum. Tam emin değilim. iki hafta olabilir. Yaklaşık iki haftadır kullanıyorum diyeyim. Oldukça memnun kaldım ki ben bu lensi aldıktan sonra bir anda böyle işler arka arkaya gelmeye başladı. O yüzden bu videoyu hemen çekemedim. Aslında hemen çekmek istiyordum. Sürekli iş geldi vesaire derken bir türlü çekemedim videoyu. Ama bu da bir bakıma iyi oldu çünkü lensi epey bir test etme imkanım oldu. Hem fotoğraf hem video alanında. Ee, oldukça beni tatmin etti. Yani hiç işte bunun ikinci versiyonunu mu alsaydım, Sony G Master'ı mı baksaydım ikinci el vesaire diye. Öyle bir şüphem olmadı. Oldukça memnunum. Netlemesi, keskinliği, işte kullanımı vesairesi oldukça pratik. Ee, bu sebeple tavsiye ederim. Ben çok memnun kaldım. Yani aklında soru işareti olan arkadaşlar varsa da sorularını bana belirtebilir aşağıda yorumda. Ona göre ben bir değerlendirme, yani size bir fikir vermeye çalışırım. Ama genel anlamda sorarsanız fiyat performans olarak güzel mi, kullanılır mı derseniz kesinlikle kullanılır. Yani bence e, şu an bu fiyat bandındaki en iyi yirmi dört yetmişlerden biri. Tabii bu yirmi sekiz ama yani dört milimetre o kişisine göre değişir. Benim ihtiyacım yok yirmi dörde mesela. O yüzden çok dert etmedim. Ama kimse der ki ben yirmi dörtten kullanayım, yirmi dördü seviyorum. O tamamen tercih. Orada zaten e, Tamron'da yirmi dört yetmiş yanlış bilmiyorsam yok. Samyang ve Sigma'da var Sony alternatif olarak.
Ee, onlara bakabilirler. Onlar da güzel lensler. Benim bunu bir tercih etmemin sebebi de, bir diğer sebebi de şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Filtre çapı altmış yedi milimetre filtre çapına sahip. Bu niye bir tercih sebebi oluyor derseniz de, ben daha önce kullandığım on altı elli beş lensim vardı işte Fujifilm kullanırken. Orada filtre çapı yetmiş yedi milimetreydi ve ben bütün lenslerimi ona göre aldım. Şimdi diyeceksiniz ki uymuyor, peki nasıl olacak diye altmış yediye. Şöyle büyük filtre çapını, yani büyük filtreyi küçüğe takabilmeniz için step up dediğimiz filtre dönüştürücüler var. Bunlarla birlikte kullanabiliyorsunuz. Ama yukarıya doğru çıkarken, yani Sig-, mesela Sigma'dır, Samyang'dır, Sony'dir, hepsi seksen iki milimetre filtre çaplarına sahip. Orada da step down dediğimiz bir filtre var. Aslında filtre çapını küçültüyor. Bu bir bakıma iyi, bir bakıma kötü. Nasıl iyi? Yani takabiliyorsunuz, takamıyor değilsiniz. Ama şöyle bir şey var. Lensi içe doğru daralttığı için bu da bir bazen vinyet yapıyor, bazen direkt kadraja girmesine sebep oluyor. İnternette araştırdığım kadarıyla da böyle bir sorun var. Yani Samyang'da alsam, Sigma'da alsam yirmi dört yetmişlerde o step down'u taktığım an görecektim filtreyi. O benim için çok rahatsız edici bir şey. O sebeple bunu tercih ettim ve şu an bütün filtrelerimi kullanabiliyorum. Epey bir filtrem vardı zaten yetmiş yedi milimetre. Şu an bütün filtrelerimi bu lensle birlikte kullanabiliyorum. E, lensi kaplarken video çekmedim. Aslında daha sonra aklıma geldi keşke video çekseydim diye. Çünkü bunu yapan çok fazla insan yok Türkiye'de. E, merak da ediliyor, bazen arkadaşlarım soruyor ne yaptın, nasıl kapladın falan diye. Eğer ki bu tarz çizilmesin, sıfır gibi dursun diyorsanız ben tavsiye ederim. Çünkü oldukça kullanışlı şeyler ve sevimli gösteriyor makineyi aslında biraz da. Yani tavsiye ederim eğer çizilmeye karşı bir şeyiniz varsa. Yani bu videolukta bu kadar. Bundan sonra farklı isterseniz makineyi inceleyebilirim eğer soran varsa. seksen beş milimetreyi inceleyebilirim. Bu tarz incelemeler yapabilirim arkadaşlar. Eğer fikirleriniz varsa bana yorumlarda belirtebilirseniz sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.